Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu görmüş olduğunuz ayçiçek toka yapımını anlatacağım. Bakın, gayet düzgün, gayet güzel duruyor. Bu şekilde istediğiniz e, renk tonlarında yapabilirsiniz. Benim ellerimde artan iplerim vardı. Babetlerde kullandığım ipler. Ben onlardan yapacağım. Burada sarı rengim, hardal rengim var. Burada haki yeşil rengim ve burada da bej rengim var. Dediğim gibi siz e, istediğiniz tonlarda evinizdeki ipleri değerlendirerek yapabilirsiniz. Burada klipsim var. Tığım, üç numara tığım var. Makasım ve silikonum var arkadaşlar. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet, tokamıza ana gövdemiz olan bu yeşil renkle başlıyoruz. Şu kısmı oluşturacağız öncelikle. Onun için yeşil rengimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. on iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki, on iki tane zincirimizi çektik. Şimdi dibine değil, on ikinci zincirimizin içine değil, on birinci zincirimizin içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Aynı deliğimizin içerisine bir tane daha sık iğne yapıyoruz. iki. Aynı deliğimizin içerisine bir tane daha sık iğne yapıyoruz. üç. Bir deliğin içerisine üç tane sık iğne yapıyoruz. Böylelikle tokamızda dönme kısmını elde etmiş olduk. Bakın, bu şekilde bir dönme şekli elde ettik. Şimdi sıradaki bütün deliklerimizin içerisine normal sık iğne yapıyoruz. Her bir deliğe birer tane gelecek şekilde sık iğne yapıyoruz. Ta ki diğer başa gittiğimizde son bir tane sık iğnemiz kalıncaya kadar her deliğin içerisine birer tane batıyoruz.
Siz daha e, renk tonlarını daha canlı renklerde yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim artan iplerim bu şekilde iplerim vardı. Onları değerlendirmek istedim. Bakın son bir tane e, kaldı. Sonuncuya geldim. Oraya yine ilk başta yaptığımız gibi bir, aynı deliğin içerisine iki, aynı deliğin içerisine üç tane sık iğne yapıyoruz. Bakın dönmüş olduk böylelikle, gördüğünüz gibi. Evet, aynı deliğin içerisine üç tane battıktan sonra hemen karşı deliklerin içerisine birer tane batırıyoruz. Bu ipimizi de içeriden yürütelim. Bakın sıradaki deliğimizin içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Onun yanındaki deliğimizin içerisine bir tane daha sık iğne. Her deliğin içerisine birer tane sık iğne yapıyoruz. Bütün deliklerimizin içerisine birer tane sık iğne ile dolduruyoruz. Bakın ilk başta üç tane battığımız yere geldik. İlk başta üç tane batmıştık ya. Oraya geldik. Şimdi bakın üç tane battığımız yere geldik. Şöyle biraz daha net e, göstermek istiyorum. Şu aynı deliğin içerisine battığımız bir, iki ve üçüncü sık iğnemiz. Biz ilk başta yaptığımız ilk başta yaptığımız sık iğnenin tepesine tığımızı geçiriyoruz ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde bir görünüm elde ettik. Kaydırma yöntemiyle birleştirdik. Şimdi bütün deliklerimizin içerisine sık iğne olarak dolduruyoruz. Bu üç tane deliğimizin içerisine artırma yapıyoruz. Her deliğin içerisine ikişer tane sık iğne yapıyoruz.
Bir tane zincir çektim. Kaydırma yaptığım deliğin içerisine bir tane sık iğne yaptım. Aynı deliğin içerisine bir tane daha sık iğne yaptım. Daha sonra yandaki deliğin içerisine bir tane sık iğne yaptım. Aynı deliğin içerisine bir tane daha yaptım. Onun yanındaki deliğin içerisine de bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı deliğin içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerimizi üçten altıya çıkardık. İlk baştaki üç tane yaptığımızı altıya çıkardık. Şimdi bütün deliklerimizin içerisine tek tek sık iğne olarak dolduruyoruz. Evet, bakın yine aynı yere geldik. bir, iki ve üç. üç tane aynı deliğin içerisine sık iğne yaptığımız yere geldik. Şimdi burada da aynı işlemi uyguluyoruz. Her bir deliğe artırma yapıyoruz. İkişer tane. üçten altıya çıkarıyoruz. Bakın. İlk baştaki sık iğnemizin içerisine bir, aynı deliğin içerisine iki tane sık iğne yaptım. Yanındaki deliğin içerisine batırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı deliğin içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yandaki deliğin içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne, yandaki aynı deliğin içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. üçten altıya çıkardım sık iğne sayımı. Şimdi bütün deliklerimizin içerisine birer tane olacak şekilde sık iğne yapıyoruz. Bütün deliklerimize birer tane yapıyoruz. Bir bu kısımda, bir de bu kısımda, iki baş tarafta sadece işlemlerimiz var. üçten altıya çıkardık. Onun dışında yan taraflarını, bu kısımlarında hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Her deliğin içerisine birer tane gelecek şekilde sık iğne ile dolduruyoruz.
Sonuncuya da battıktan sonra bakın altı tane yaptığımız yere geldik. altı tane yaptığımız yere geldik. Şimdi ilk baştaki zincirimizin tepesine, ilk baştaki sık iğnemizin tepesine, pardon, bakın ilk başta bir tane zincir çekmiştik ya, o bir tane zincir çektiğimiz yerin arasına kaydırma ile birleştiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi gayet düzgün bir görüntü elde ettik. Bu şekilde bir görüntüsü var. Şimdi tokamızın şurada bir detay kısmı var. Bu detay kısmını anlatacağım size. Artık tokamızın ana gövdesini bitirdik. Sadece o küçük detay kısmı kaldı. Bir tane zincirimizi çektik. Bir tane zincirimizi çektikten sonra hemen yandaki deliğin içerisine kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Yandaki deliğin içerisine kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Yandaki deliğin içerisine kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Yandaki deliğin içerisine kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir, deliğin içerisine kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir, yandaki deliğin içerisine kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir, yandaki deliğin içerisine kaydırma yapıyoruz. Bakın. Farkı görüyorsunuz değil mi? Düz olan kısım bu şekilde. İşlem yaptığımız yer bu şekilde. Tırtıklı bir görüntü elde ediyoruz. Bu şekilde yaparak tırtıklı bir görüntü elde ediyoruz. İster bu şekilde düz kullanın, isterseniz bu tırtıklı görüntüyü yapın. Gayet gördüğünüz gibi basit, düzgün, güzel ve şık duran bir desen oluyor. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Sıradaki deliğin içerisine kaydırma. Bütün bir sırayı bu şekilde bir zincir ve bir kaydırma, bir zincir ve bir kaydırma, bir zincir, bir kaydırma.
Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bakın sıra sonuna geldik. Şimdi en sonuncu kaydırmamızı yaptıktan sonra ilk başta bir tane zincir çekmiştik ya, onun arasına o aradan giriyoruz ve bu şekilde kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir tane zincirimizi çekiyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Bakın ne kadar düzgün durdu gördüğünüz gibi. Bu yaptığımız detayda ayrı bir hava katmış oldu. Gayet şık ve düzgün duruyor. Bu ipimizi içeriden yürüteceğiz. Şimdi şu kısmın yapılmasına geçiyoruz. O kısmımızı da yapalım. Şimdi onun için bakın şu yaprak görüntüsünü vermek için tığımıza ipimizi alıyoruz, sıkılaştırma zinciri çekiyoruz ve on iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincirimizi çektikten sonra yine dibine değil, on ikinciye değil, on birincinin içerisine sık iğne yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Yandaki deliğin içerisine çakma sık iğne yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Yandaki deliğin içerisine ikisini bir, ikisini bir çektiğimiz ikili trabzan, yandaki deliğin içerisine çakma sık iğne ve yandaki deliğin içerisine sık iğne yapıyoruz. Şimdi yandaki deliğin içerisine kaydırma yapıyoruz. Bakın yaprağın bir dalını oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada uyguladığımız işlemin aynısını bu kısımda da uyguluyoruz. Sıradaki deliğimizin içerisine ilk başta yaptığımız gibi sık iğne yapıyoruz. Daha sonra tığımıza doluyoruz. Sıradaki deliğin içerisine çakma sık iğne yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradaki deliğin içerisine ikisini bir, ikisini bir çektiğimiz ikili trabzan, tığımıza doluyoruz. Sıradaki deliğin içerisine çakma sık iğne yapıyoruz.
Ve bakın en sondaki deliğimizin içerisine de bu şekilde kaydırma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yaprak görüntüsünü, bakın bu şekilde yaprak görüntüsünü vermiş olduk. Şimdi kaydırma işlemimizi yaptıktan sonra bir tane zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Şimdi ben bu ipleri temizleyeyim, öyle geleyim. Evet, iplerimi temizledim, geldim. Bakın gördüğünüz gibi gayet düzgün, gayet şık duruyor. Bu da yaprağımız. Bakın temizledim arkasında bu şekilde. Gayet güzel yaprak görüntüsü verilmiş oluyor bu şekilde. Şimdi çiçeğimizin bu orta kısmını yapacağız. Dilerseniz onun yapımına geçelim. Bej renk ipimi alıyorum. Ben elimdeki ipleri değerlendirdim. Siz elinizde kahve tonlarında kahverengi ipleriniz varsa onlardan da yapabilirsiniz. Şimdi sihirli halkayla başlıyoruz. Bir tane normal sıkılaştırma zinciri, bir tane daha zincir çekiyoruz. Şimdi bu sihirli halkamızın içerisine bir, iki, üç, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemizi yaptıktan sonra ipimizi bu şekilde sıkıcana çekelim. Bakın altı tane sık iğnemizi yaptık. Aşağıdaki ipimizi sıkıca çektik. Şimdi ilk başta yaptığımız zincirin içerisinden tığımızı kaydırma yöntemiyle geçirip birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz.
Bir tane zincir çekiyoruz ve her deliğin içerisine ikişer tane olacak şekilde sık iğnelerle dolduruyoruz. Bakın şimdi ilk baştaki sık iğnemizin tepesine ilk baştaki sık iğnemizin tepesine aynı deliğin içerisine bir ve iki tane şeklinde sık iğne yapıyoruz. Hemen yandaki hemen yandaki deliğin içerisine bir, iki tane sık iğnemizi yapıyoruz. Bu şekilde bütün deliklerimizin içerisini ikişer tane olarak dolduruyoruz. altıdan on ikiye çıkarmış oluyoruz sayımızı. Sayarak yaparsanız şaşırmazsınız. Bir deliğin içerisine tek batmamaya çalışın. Bütün deliklere ikişer tane batmaya çalışın. Sayalım kaç tane olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Evet, bir tane daha yapıyoruz. on iki. Şimdi ilk baştaki zincirimizin bir tane zincir çektiğimiz yerle kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Bakın. Şimdi bunun üstünü bu görmüş olduğunuz sarı kısımlarla dolduracağız. Onun için ipimi alıyorum. Evet, şimdi bir tane zincirimizi çekiyoruz. Şöyle hardal rengimizi aldık. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. İpimizi biraz gevşek tutuyoruz. Şimdi istediğiniz herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Ben şu ipi içinden yürütmek istediğim için bu ipin olduğu kısımdan başlamak istiyorum. Bu ipin olduğu şu kısımdan ipimi geçiriyorum, tığımı geçiriyorum. Bu ipimi de bu şekilde arkadan geçiriyorum.
Ve bir tane zincir çekiyorum. Şimdi birazcık büyütüyorum tığımı. Şu şekilde biraz büyütüyorum. Tığıma bir tane doluyorum. Aynı deliğin içerisine, bakın aynı deliğin içerisine bir, aynı deliğin içerisine iki, aynı deliğin içerisine üç tane dolgu yapıyorum. Fıstık dolgusu. Ve kapatıp bir zincir çekiyorum. Tığımı biraz uzatıyorum. Şu şekilde biraz uzatıyorum ve şu yandaki deliğin, şu hemen yandaki deliğin dibine kaydırma ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı biraz uzatıyorum. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Tığıma doluyorum. Aynı deliğin içerisine bir, aynı deliğin içerisine iki, aynı deliğin içerisine üç. üç tane fıstık dolgusu yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızı biraz uzatıyoruz ve hemen yandaki deliğin içerisine kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızı biraz uzatıyoruz. Tığımıza doluyoruz ve aynı deliğimizin içerisine bir, iki, üç tane dolgulu fıstık yapıyoruz, yapıyoruz ve fıstığımızı kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızdaki ipimizi biraz büyüttükten sonra bakın şu yandaki deliğe geçiyoruz. Yandaki deliğe bu şekilde kaydırma yaparak geçiyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Ve bu aynı deliğin içerisine üçlü dolgumuzu yapıyoruz. bir, iki, üç. Dolgumuzu kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızı uzatıyoruz. Hemen yandaki delikle birleştiriyoruz. Bakın tığımızı biraz uzattıktan sonra şu yandaki deliğin içerisine kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz.
Bakın gördüğünüz gibi ayçiçeği kısımlarını bu şekilde yapıyoruz. İstediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Biraz daha geniş, biraz daha küçük yapabilirsiniz. Bütün deliklerimizi bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, on bir tane fıstığımı yaptım ben. Sayalım isterseniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on ikinciyi sizinle birlikte yapmak istedim. Şimdi tığımı gevşettim biraz. Tığımıza doluyoruz. Aynı deliğin içerisine bir. Aynı deliğin içerisine iki. Aynı deliğin içerisine üç. üç tane fıstığımızı yaptık ve fıstığımızı birleştirip bu şekilde kapattık bir zincirle. Şimdi aşağı kısma iniyoruz. Hemen yanındaki fıstığın içerisine kaydırmayla birleştiriyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi şu, şu görmüş olduğunuz tepe kısmına, bakın bu tepe kısmına bu şekilde tığımızı geçiriyoruz. Bir zincir çekmiştik ya burada. O kısımdan kaydırmayla birleştirip, bu arada ipim düğümlü çıktı. Oradan da koparalım. Bu şekilde bakın o kısımla birleştirmiş olduk. Tepe kısmıyla birleştirmiş olduk. Yani aykırı bir yeri olmamış oldu. Bakın gayet düzgün. Gayet güzel duruyor. Arkası bu şekilde. Şu ipimi içeriden yürütüp geliyorum. Evet, ipimi temizledim, geldim. Bakın bu şekilde. Şimdi artık silikonla yapıştırma işlemine geldim. Bakın şurada ufak boşluk olu-, ıı, nokta oluştuğu için ben bu kısmı ayçiçek çiçeğimi yapıştırmak istiyorum. Şu şekilde. O kısmıma silikon tabancasıyla silikon sıkıyorum. Şu birleştirdiğim kısım aşağıya gelsin istiyorum. Şu şekilde. İyice yapışana kadar, güzelce yapışana kadar sıkıca bastırıyorum.
İsterseniz bu işlemi dikerek de yapabilirsiniz. Güzelce yapıştırdığınız sürece bence gayet de sağlam oluyor. Dikiş seviyorsanız dikişle de yapabilirsiniz. Şu şekilde hemen aşağı kısmına yaprağımı yapıştırmak istiyorum. Çizgi, çizgi şeklinde şöyle bir silikon sıkmak istiyorum. Şu şekilde yapıştırıyorum. Şimdi ayçiçeğimi şu şekilde klipsime yapıştıracağım. Tam şu çizgi kısmından silikonumu sıkıyorum ve sıkıca bastırıyorum. Evet, güzelce yapıştırdım. Bakın gayet gayet sağlam. Dediğim gibi ister dikersiniz, isterseniz yapıştırırsınız. Ben yapıştırmayı tercih ettim. Bu tamamen size kalmış. Tokamızın bitimi bu şekilde. Yapılışı bu şekilde. Bakın. O kadar şık, o kadar güzel duruyor ki. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim videomu sonuna kadar izlediğiniz için. Hoşça kalın.